Güzel bir günden herkese merhaba. Ben Betül. Bugün görmüş olduğunuz bu Müge Anlı makyajını hep beraber yapalım. Şimdi detaylara geçelim. Öncelikle cildimi nemlendirerek başlıyorum. Arkonem'in bu cilt bakım kremi ile yüzümü nemlendiriyorum. Dudaklarımı nemlendiriyorum. Önce göz makyajını yapalım. Göz makyajı için Rimmel London'ın bu siyah göz kalemini kullanacağım. Üstüne sürdüm. Şimdi iç kısmına süreceğim. Aynısını sol gözüme de yapıyorum. Ve iç kısmına. Evet, göz kalemimizi sürdük. Şimdi far işlemine geçiyorum. Siyah bir farı öncelikle göz kapağımın iç kısmına koyuyorum. Koyu bir şekilde. Aynısını diğer gözüme de yapıyorum. Siyah farımdan alıyorum. Göz kapağımın olduğu iç kısma uyguluyorum.
Evet, göz kapağımızın olduğu iç kısmı siyah farımızı uyguladık. Şimdi gölgelendirme işlemi yapacağız. Eklips'in gölge fırçasıyla bu kısma gelen farı dağıtıyorum. Gölge yapıyorum. Yuvarlak hareketlerle siyah farı göz kemiği kaş altına doğru dağıtıyoruz. Aslında bir nevi gölgelendirme işlemi yapıyoruz. Şimdi rimelimizi süreceğiz. Rimel olarak da L'Oreal Paris'in bu Mega Volume rimelini uygulayacağız. Evet, rimelimizi sürdük. Diğer gözüme de rimeli sürüyorum. Alt kipriklere bir makyaj yapmıyor veya rimel sürmüyor. Çok belirgin değil çünkü o yüzden sürmedik. Ve şimdi fondötene geçelim. Daha doğrusu NYX'in bu renkli nemlendiricisini kullanacağım. Kuru ciltli olduğum için makyaj süngerimi gül hidrosolü ile ıslatıyorum.
Pıt pıt tampon hareketlerle nemlendiriciyi uyguluyorum. Siz de fondöteninizi veya BB krem, CC krem hangisini tercih ediyorsanız onu cildinize bu şekilde uygulayabilirsiniz. Evet, renkli nemlendiricimizi uyguladık. Tam kapanmayan yerlerime kapatıcı uygulayacağım. Kapatıcı olarak da Beaulis'un bu Close It kapatıcısını kullanıyorum. Evet, kapatıcımızı sürdük. Şimdi sabitleme işlemi yapacağım. Bunun için de Wet n Wild'in bu kontür paletini kullanıyorum. Hem de kontür yapmış oluyorum. Aydınlatmış oluyorum bu kısımlarımı. Biraz da aydınlatıcı uygulayacağım. Aydınlatıcı olarak da Pastel'in bu Moonlight aydınlatıcısından çok az uygulayacağım. Çünkü Müge Anlı'da öyle parlak bir görünüm görmüyoruz. Parmaklarımla sürüyorum. Evet, aydınlatıcımızı da sürdük. Cilt makyajımız tamam. Bunu sabitleyeceğiz. Bunun için de makyaj sabitleme spreyi kullanıyorum. Evet, cilt makyajımız tamam. Şimdi ruj süreceğiz. Ruj olarak da doğal tonlarda ruj sürüyor. Belirgin, baskın, koyu renkte ruj çok sürmüyor. O yüzden ruju böyle yine pıt pıt hareketlerle sürüyorum. Evet, rujumuzu da sürdük. Makyajımız bu şekildeydi. Müge Anlı gibi yapmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone değilseniz abone ola basarak abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşünceye kadar kendinize güzel bakın.